Havacılığın adresi TürkAir'de Havadan Haberler bölümünde bu sunumda son dakika haberine yer vereceğiz. Son dönemde adından çokça söz ettiren Türkiye'nin silahlı insansız hava aracı Bayraktar TB2'yi en çok Ermeniler merak etti. Bayraktar TB2 Google'da son bir yılda en fazla Ermenistan'dan aratıldı. Sıralamada Yunanistan'ın yeri dikkat çekerken aramaların arttığı dönem gözlerden kaçmadı. İşte konunun detayları. Son dakika haberine göre Türkiye'nin insansız hava araçları son dönemde tüm dünya tarafından dikkatle takip ediliyor. Özellikle Azerbaycan'ın Karabağ zaferine önemli katkı sunan Türkiye'nin silahlı insansız hava aracı Bayraktar TB2 her geçen gün daha çok merak ediliyor. Son dönemde arama motoru Google'da dünya genelinde binlerce kez aratılan Bayraktar TB2 en çok Ermeniler tarafından merak edildi. Google verilerine göre son bir yılda Bayraktar TB2 ile ilgili en fazla arama Ermenistan'dan yapıldı. Ermenistan'ı Azerbaycan ve Türkiye izliyor. Yunanistan da Bayraktar TB2'yi Google'da en çok arayan ülkeler arasında. Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki çatışmaların başladığı 27 Eylül 2020 tarihinde Bayraktar TB2 ile ilgili aramalarda büyük artış yaşandı. TRT Haber'in haberine göre çatışmaların şiddetlendiği 4-10 Ekim arasında internette Bayraktar TB2 araması zirveye çıktı. Öte yandan Almanya'nın önde gelen gazetelerinden birinde Azerbaycan tarafından kullanılan Türk silahlı insansız hava araçlarının 190'dan fazla Ermeni tankını ve zırhlı aracını imha etmesiyle ilgili haberlerin Alman ordusunda şoka neden olduğu yazdı. Gazetedeki makalede Türk SİHA'larının Azerbaycan'daki başarılarının Alman ordusunu önlem almaya zorladığı ifade edildi. Savunma Bakanlığı'nın Alman ordusunun hava savunma sisteminin SİHA'ları önleme konusunda yetersiz olduğunu kabul ettiği vurgulandı. Alman Savunma Bakanı bu sıkıntıyı aşmak amacıyla bir bütün olarak hava savunma sistemini yeniden tasarlamak için bir takım öneriler hazırlandığını kaydetti. Almanya'nın 2013 yılında hava savunma sistemine ihtiyaç görmediği için herhangi bir modernizasyona gitmediği belirtilen makalede, şimdi SİHA saldırılarının tehdidi nedeniyle acilen hava savunma sisteminin değiştirilmesi ihtiyacı var. Silahlı kuvvetler mükemmel durumda değil. Ancak Alman ordusunun SİHA saldırılarına karşı neredeyse savunmasız olduğunun kabulü sürpriz oldu ifadeleri kullanıldı. Makalede çatışmalar sırasında İsrail ve Türkiye tarafından üretilen Azerbaycan SİHA'ları 190'dan fazla Ermeni tankını ve zırhlı aracını imha etti. Ermeni askerleri saldırılara karşı savunmasız oldukları için morallerini bozdu. Bununla ilgili haberler Alman ordusunda şoka neden olmuştu. Değerlendirmesinde de bulundu.
Almanya'da Amerikan Patriot bataryası bulunduğu ancak bunların hızlı bir şekilde modernize edilmesi gerektiği vurgulanan makalede bunun da 600 milyon avro maliyeti olacağının hesaplandığı belirtildi. Ayrıca şu anda Savunma Bakanlığı'nın 13 milyar avroyu aşan bir değere sahip olan modern bir Alman hava savunma sistemi için planları olduğu kaydedildi. Öte yandan Baykar Savunma Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar, Bayraktar TB2'yi 2012 yılından itibaren geliştirmeye başladık. 2014'te envantere girdi. Ülkemizde terörle mücadelede kullanıldı ve büyük bir kuvvet çarpanı oldu. Yani adeta terörün kökünü kuruttu. Bütün dünya Karabağ Harekatı'nda da maharetlerini görmüş oldu diye konuştu. Bayraktar milli teknoloji hamlesinin önemine de dikkat çekti ve biz Türkiye'de buna milli teknoloji hamlesi diyoruz. Yani sadece üreten değil, önce hayal edip araştırıp, geliştirip, tasarlayıp sonra da üreten bir teknoloji olduğunda gerçek anlamda uluslara faydası olduğunu düşünüyoruz dedi. Bayraktar, Azerbaycanlı gençlere de tavsiyelerde bulundu. İki devlet tek millet çatısı altında yüksek teknoloji alanında güç birlikteliği yapılması gerektiğini vurguladı. Öte yandan siyaset bilimci Fukuyama, Türkiye'nin kendi ürettiği SİHA'lar ile Rusya, Çin ve ABD'den daha etkin bir şekilde sonuçlara yön verebilen bir bölgesel güç haline geldiğini yazdı. Tarihin Sonu ve Son İnsan kitabıyla tüm dünyada tanınan ünlü ABD'li siyaset bilimci Francis Fukuyama, Türkiye'nin son yıllarda ürettiği silahlı insansız hava araçlarının dünyayı değiştirdiğine dair bir yazı kaleme aldı. Fukuyama, American Purpose dergisinde yayımlanan Orta Doğu'da Homurdanmak başlıklı makalesinde Türk SİHA'larının bölgesinde yarattığı güçlü etkilerden övgüyle bahsetti. Fukuyama, 2010'ların başında silahlı drone teknolojisi alanında ABD ile İsrail'in oyun kurduğunu, ancak daha sonraki yıllarda Türkiye'nin bu alanda hızlı şekilde yeni bir aktör olarak ortaya çıktığını belirtti. Küresel görünüm askeri SİHA'lar tarafından değiştirildi ve Türkiye burada ana aktör oldu değerlendirmesini yapan Fukuyama, Türkiye'nin kendi ürettiği SİHA'ları Libya, Suriye, Dağlık Karabağ ve kendi sınırları içinde terör örgütü PKK'ya karşı kullandığını kaydetti. Fukuyama, bu süreçte Türkiye daha fazla sonuç üretme kabiliyetiyle ABD, Çin ve Rusya'dan daha fazla kendini büyük bir bölgesel güç simsarı seviyesine yükseltti yorumunu yaptı. Türkiye'de üretilen Bayraktar TB2 ve Anka gibi SİHA'ları örnek gösteren Fukuyama, zamanında ABD'den Predator ve Reaper dronlarını alamayan ve ardından İsrail'den Heronları alıp sonra bu ülke ile ilişkileri sorunlu hale gelen Türkiye'nin kendi SİHA'larını üretmeye net bir şekilde karar verdiğini belirtti.
Suriye'nin ardından önce Libya'da, sonra Dağlık Karabağ bölgesinde kullanılan Türk SİHA'larının sahada icra ettiği misyonların şaşırtıcı olduğunu belirten Fukuyama, söz konusu hava araçlarının özellikle Ermenistan askeri unsurlarına verdiği zararın dikkat çekici olduğunu yazdı. Bana öyle geliyor ki Türkiye'nin SİHA kullanımı kara gücünün doğasını, mevcut güç yapılanmasını sarsacak şekilde değiştirecektir değerlendirmesini yapan Fukuyama, bu dönüşümün zırhlı savaş gemisinin kendinden önceki savaş gemisi sınıflarını köhne bırakmasına ya da İkinci Dünya Savaşı'nın başında uçak gemilerinin savaş gemilerini hükümsüz kılmasına benzediğini dile getirdi. Yakın gelecekte artık savaş ve çatışmaların merkezinde insansız hava araçlarının olacağına dikkat çeken Fukuyama, SİHA'lar bu durumu kökünden değiştirdi. Çünkü bunlar görece ucuz, yenilmesi zor ve pilotların yaşamlarını riske etmiyor. Dünyanın dört bir yanındaki ordular şimdilerde kendilerini SİHA'lara karşı nasıl savunacaklarını düşünüyor. Ve SİHA'larla SİHA karşıtı tedbirler arasındaki silah yarışını kimin kazanacağı belli değil diye konuştu. Fukuyama makalesinde 1991 ve 2003'teki Körfez Savaşları'nda kara birliklerinin tanklar etrafında örüldüğünü, uzun yıllar bir tankı yok edebilmenin ancak başka bir tank ile mümkün olabildiğini ve gelişen teknolojiyle birlikte tankları imha etmek kolaylaşsa da halen ciddi zahmet ve maliyet ürettiğini kaydetti. Bayraktar ile birlikte bu başarıya katkısı olan Roketsan, Aselsan, TUSAŞ, TEİ ve diğer özel girişimlere de teşekkürü bir borç biliyoruz. Umarız SİHA üretmenin yanında SİHA karşıtı tedbirler konusunda da dünyada sayılı ülkeler arasında yerimizi alırız. Zirveye çıkmak zor. Zirvede uzun süre kalabilmek daha da zordur. En zorunu başarmak ümidiyle. Bir sunumda sonuna geldik. Bir sonraki